Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, bir isim daha Devlet Bahçeli'ye ihanet etti. Akşener'in listesinde sürpriz isim ortaya çıktı, İyi Parti'ye katıldı. Değerli izleyenler, MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural, İyi Parti'ye katıldı. Vural, Meral Akşener'in hazırladığı Genel İdare Kurulu blok listesinde yer aldı. İyi Parti'nin 3. olağan kurultayı ATO Konstream'da gerçekleştirildi. Yapılan kurultayda yapılan genel başkanlık seçimine 1141 delege sandığa giderek oy kullandı. 1127 oyun geçerli, 24 oyun geçersiz olduğu seçimde Akşener geçerli oyların tamamını alarak yeniden genel başkan oldu. İyi Parti'nin kurultayında Genel İdari Kurulu ve Merkez Disiplin Kurulu üyeleri belirlendi. Eski MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural'ın İyi Parti'ye katıldığı ortaya çıktı. Vural'ın Akşener'in hazırladığı Genel İdare Kurulu blok listede Vural'ın da ismi yer aldığı görüldü. Yeni GİK üyeleri arasında Adana'dan milletvekili seçilen MHP'nin kurucu genel başkanı Alparslan Türkeş'in kızı Ayyüce Türkeş'le bir dönem TDV Kadın Kolları Başkanlığı görevini üstlenen Ayşe Sucu parti yönetimine giren isimlerden oldu. Meral Alemdar, Kadriye Ünler, Hamza Yurtsever, Hatice Kayalı, Abdullah İlker Sungur ve Hatice Elvan Ece, Süleyman Çetin, Batuhan Yılmaz, Zeynep Şeyda Irmak, Metehan Kutlu ve Kenan Saçmaz da partinin Genel İdari Kurulu üyeleri arasında yer aldı. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye tüm dünyanın da kilitlendiği büyük bir seçimden çıktı. Seçimi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açık ara birinci olarak bitirmesi muhalefeti tamamen darmaduman etti.